Evet arkadaşlar, bugün yine kiraz toplamaya geldik. Azıcık topladık. Şimdi e, kiraz toplamada yerde böyle bir ormanlık alan var. Şöyle alandan geçeceğiz. Orada bir tane küçük bir gölet var ve e, su içmek için kullanılıyor. Bir de bahçeye su akıtıyor. Hadi gidelim. Hadi gelin. Gidelim. Şöyle <laughs> geçiyoruz şu anda. İşte tam ormanlık yere geldik arkadaşlar. Burası ormanlık yer. Böyle geçiyoruz. Ben buradan birazcık önceden geç, geçtiğim için korkum falan yok. Çok sinek var ama. <laughs> Gidiyoruz. Tamam. Evet arkadaşlar, bu arada buraya çocukların tek gelmesi gelmemesi lazım. Ailesiyle gelmesi lazım ya da babasıyla gelmesi lazım. O zaman devam edelim. Birazcık yüksek bir alan. <laughs> Korkunç da değil aslında ama çok sinek falan, ısırgan otu var. Ve şu anda geldik göle. Bu arada göl küçük dediğimiz şu kadar bir şey. Şurada göl. Ya eğildim. <laughs> Çok güzel. Buradan su da içiliyor. Bahçeye şey de akıtıyor şu hortumdan. Buradan su içiliyor. Bir de hortum var. Şuradan da işte oradan bahçeye gidiyor. Değil mi? Şu anda babam çekiyor orayı. Şu anda beni görmüyorsunuz arkadaşlar çünkü ben babamın arkasındayım. Görüyorsunuz. Ay gülesim geldi. Ben indim bu arada arkadaşlar. <laughs> Çıktım indim. Bu arada Sarıcık'tayız. <laughs> Sarıcık köyündeyiz. Ay.
<laughs> Şimdi aynı yoldan tekrardan döneceğiz. Gelin. Dönelim. Arkadaşlar bu arada şu hortumdan da bahçeye su götürüyor. Bin kez demiş olabilirim ama <laughs> otlar birazcık kaygan olduğu için. Oo, <laughs> çok sinek var. La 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 la. Şöyle şöyle gidiyoruz. Ve yine aynı yere geldik. Çok güneş var. Bye bye.